Bu duyduğum en saçma şey. İngilizce'de bu cümleyi kurabilmek için Türkçeden biraz farklı bir yapısı var. Öncelikle bu en saçma şey, sonrasında duyduğum diyeceğiz. Cümleyi o şekilde bağlamamız gerekiyor. Bu en saçma şey nasıl deriz? This is diye kullanırım. En derken bu süperlatif yapıdır. The most diye kullanırız. En anlamını katmak için. This is the most ridiculous kullanabiliriz saçma için. Thing demem gerekecek şey. This is the most ridiculous thing. Burada aslında gizli bir that var. Onu da yazayım. Duyduğum bu the ekini katan aslında that'tir. Ama kullanmayız. Şimdi burada perfect tense kullanacağım. Neden? Çünkü bugüne kadar olmuş, geçmişte olmuş, geçmişten bugüne kadar olmuş ama tarihi zamanda belli olmayan ya da söylemek istemedim ama geçmişten bugüne kadar bir kez olsun olan, duyduğum, yaptığım şeyler için perfect tense kullanılır. Present perfect tense. O yüzden that I ever hear'dır fiilimiz ama üçüncü halini kullanırım. O yüzden that I ever heard şeklinde.